Bakalım Yay burcu kadınlarının ve Yay burcu erkeklerinin genel olarak psikolojisi ve etkinlikleri, faaliyetleri neler olacak hep birlikte öğreneceğiz. İlk önce Yay burcu kadınlarıyla başlamak istiyorum yorumlarıma. Daha sonra Yay burcu erkekleriyle devam edip videoyu sonlandırmayı planlıyorum. Yay burcu kadınları, Ağustos'un ikinci haftasına giriş yaptık. Ağustos'un ikinci haftasında Yay burcu kadınının arkadaşlarıyla, dostlarıyla, akrabalarıyla olan iletişimleri, aşk yaşantısındaki ilerleyişi, ilişki durumları, kariyer yaşantınızdaki ilerleyişiniz nasıl olacak hep birlikte öğreneceğiz. Farkındalığınızın ne yönde ilerleyişi gerekiyormuş bu hafta itibariyle. Hmm. Evet, bu hafta geçmiş yaşantınızda çocukluk dönemlerinize kadar gelen süreçte bu zamana yayılan zaman akışınızdaki insanların hayatınıza tekrar girmesiyle birlikte hayatınız e, biraz eğlenceli, biraz renkli, biraz potansiyeli yükselişteyken bir de bakıyorsunuz ki bu insanların sizin hakkınızda yapmış olduğu dedikodular, yapmış olduğu e, söylentiler ya da sizin hakkınızda, sizin hayatınızla ilgili yapmış olduğu bir takım gerekçeler doğrultusunda siz bu insanların söylentileriyle, bu insanların yapmış olduğu dedikodularla, bu insanların sizin hayatınızdaki etkileşimleriyle yoğrulabileceğiniz bir zaman aralığından bahsediyor kartlar Yay burcu kadınları için. Yay burcu kadınları bu geçmiş yaşantınızda, geçmiş zamanınızdaki insanların gündeminizde hareketlilik yarattığı süreçte birlikte yapmış olduğunuz etkinlikler, faaliyetler neyse bu etkinliklerden ve faaliyetlerden kaybettikleriniz, belki de bir eşinizden ayrıldınız, sevgilinizden ayrıldınız, bununla ilgili bir kaybınız oldu. Bu kayıplardan kaynaklanan güzel günlerin haricinde kötü günlere de sebebiyet veren bir sürecin başlangıcının haberini verdi kartlar. Yani Yay burcu kadınları bu yapmış olduğunuz etkinlik ve faaliyet neyse hayatınızdaki şu an görüşmediğiniz ya da uzun bir aradan sonra tekrar karşınıza çıkacak insanlarla yüzleşmeniz bu hafta itibariyle start vermiş. Bu insanlarla yüzleşmeniz doğrultusunda sizin kayıplarınız ve hayatınızdan giden zamanınız, zamanınızdan önce e, açılmış olan yaraların tekrar e, gündeme gelmesi ve e, sonuca bağlanması ya da sonuçlu, sonuca bağlanması için gerekli mercilere, gerekli kuruluşlara, e, gerekli yerlere e, gitmeniz, irtibatta bulunmanız ya da çözüm, çözüm odaklı arayışlarınızın bu hafta itibariyle harekete geçtiğinin e, haberini verir kartlar. Yani Yay burcu kadınları, siz bu hafta bu çıkan dedikodular ve yapılmış olan etkinlikler, faaliyetler, kötü etkinlikler, iyi etkinlikler, sonuçları ne olursa olsun. Belki de bir faal, bir aktiviteye katıldınız ve bunun e, ücretiyle ilgili bir sıkıntı yaşandı. O ücretin gündeme gelmesiyle, sizin alacağınız ve karşı tarafa vereceğiniz bir paranın gündeme gelişiyle ilgili, bir borçlandırmayla ilgili, bir kayıpla ilgili ya da bir alacakla ilgili gündeme oturabil, oturacak e, problemler, e, ama çok böyle uzun uzun böyle hani mahkemelik durumlardan ziyade e, askıya aldığınız bazı olayların artık askıdan inip gündeminize geçtiği bir Ağustos'un ikinci haftası sizi beklemekte. Belki de birisine söz verdiniz, bu sözünüzün ne zaman yerine getirileceği ya da bir insan size söz verdi, bu sözün artık zamanının gelmediğinin mi hani karşı tarafa sorma etkinlik ve eylemleri içerisinde bulunacağınız bir Ağustos'un ikinci haftası sizi beklemekte Sayın Yay burcu kadınları. Aynı zamanda Yay burcu kadınları ne olursa olsun e, bazı çocukça sevinçler vardır, çocukça mutluluklar vardır. Böyle hani hiç olmadık şeylere sevinir, hiç olmadık şeylere ağlarsınız. Bu hafta biraz da ruh haliniz bu şekilde olacak sizin. Bazı olaylara tepki ver, verişinizdeki durumlar çok uç noktalarda yaşayabilirsiniz. Bazı insanların sözüne güvenerek hareket etmişsinizdir ama o verilmiş sözler yerine gelme işinden dolayı ya da sizi de askıya aldıkları için karşı tarafa mahcup düşmenizden dolayı sevimsiz dakikalar, sevimsiz anlara e, sebebiyet verecek durumlarla karşılaşmanız bu hafta itibariyle söz konusu. Ne olursa olsun etrafınızdaki insanlarla irtibatınızda hanımefendi çizgiliğinizden kesinlikle e, dışarıya çıkmamanız gereken bir hafta. Özellikle bunun uyarısını verdi kartlar. E, bu insanların e, yaratmış olduğu problemler ya da sizin onlara karşı yaratmış olduğunuz e, sıkıntılı zamanların e, gündeme gelerek hani böyle hayat enerjinizin, hayat e, coşkunuzun kırılması için hani ellerinden geleni arkalarına koymazlar ya, öyle bir süreçten bahsediyor Ağustos'un ikinci haftası için ama Ağustos'un üçüncü haftasında her şey düzelebilir. Her, her şey böyle periyot periyot zaman zaman. Neden periyot periyot zaman zaman? Çünkü bizim ay, ayımız, uydumuz var. Uydumuza yaklaşan gezegenler var. Onların bize sağlamış olduğu etkileşimler ve titreşimler, onların göndermiş olduğu sinyaller var. Bu sinyaller doğrultusunda bazı duyguların, bazı olayların gündeme gelmesiyle birlikte biz o olayların akışına maalesef ki e, içinde bulunmak durumundayız. Yani hayat enerjisi dediğimiz olay da bu zaten. Bu haftada <coughs> Yay burcu kadınlarının muhtemel olasılıkla e, durumu e, bu şekilde gözüktü. Sizin e, bu geçmiş yaşantınızdaki askıya alınan durumlarınız neyse e, bunlarla ilgili bir durum var. Bu gibi durumlarla karşılaştığınız anda çözüm odaklı olmak istiyorsanız, bu durumu e, üzerinden başından savmak istiyorsanız Sayın Yay burcu kadınları bir çocuğu sevindirin. Melekleriniz, sağınızdaki ve solunuzdaki melekleriniz o çocuğun sevinmesiyle birlikte bu çıkmazda olan sorunları, bu darda olan problemleri ya da çözülmesini istediğiniz bu olayların çözülmesini istiyor iseniz bir ihtiyaçlı olan bir çocuğun ya okul masrafında bir katkıda bulunun, ya bir çocuğu sevindirin bir hediye alarak, bir şeyini yaparak, ama bir çocukla ilgili bir mutluluğu hanenizde manevi olarak iç huzurunuzda bu hafta bünyenize almanız gerekliymiş Sayın Yay burcu kadınları der kartlarım Yay burcu kadınları için. Bu şekilde bu enerjiyi üzerinizden atmanız hususunda gerekli uyarı verilmiştir size. Şimdi şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum. Şimdi Yay burcu erkekleriyle devam edelim. Bakalım Yay burcu erkekleri. Ağustos'un ikinci haftasında potansiyel olarak enerjimiz nasıl gözükecek? Ağustos'un ikinci haftasında Yay burcu erkekleri bakalım aşk hayatınız, kariyer yaşantınız, arkadaşlarınız ve akrabalarınızla olan sosyal arkadaşlık ilişkileriniz ve boyutunuz nedenle seyredecekmiş hep birlikte görüyoruz. Hmm. Ay. Ay bu insanlar sizden ne istiyorlar ya? Vallahi ay dedim. Neden ay dedim? Çünkü ee, bir şeyleri çözmek, sonuçlandırmak, e, idare etmek, idare ettirmek, idarenin başında olup da irtibata geçip bir şeyleri yönlendirmek, e, hareket edebilmek için olayları nasıl başının altından çıkabilirim ya da e, nasıl en ucuza maliyet edebilirim, e, kimi nasıl yönlendirirsem de e, kendimin de e, kâra geçebilirim ya da kendimi uzaklaştırabilirim ya da kendimi sıkıntıya düşürmeyebilirim zihniyetiyle böyle planlar, programlar kendi kafasında sürekli kurgu, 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 kurgu. Yay burcu erkekleri bu hafta sanki birazcık patlak verebilirsiniz. Bu kadar insanları düşünerek, bu kadar insanlarla ilgili irtibatlar, problemler, sorunlar, sonuçlar, şunlar bunlar derken kendi e, başlamış olduğunuz işlerde ve kendi ilişkinizde de artık e, bir takım yorgunlukların hissedilebilir şekilde bu hafta e, gündeminize gelmesi var. Bazı olaylardan, bazı etkileşimlerden, bazı durumlardan artık yorulmuş bir yay burcu erkeğiyle karşı karşıyayız. Yay burcu erkekleri artık e, bazı olaylar aslında sonuçlanıyor bu hafta. Bazı durumlarınız, bazı aileyle ilgili, akrabalarınızla ilgili, veraset ve mirasla ilgili durumlarınızın sonuçlanmasıyla birlikte e, vermiş olduğunuz savaşın artık belirli bir bölümü bu hafta tamamlanıyor ve siz bu tamamlanmadan dolayı belki de bir rahatlama evresine geçiyorsunuz. Ve artık ben yoruldum arkadaş, biraz dinlenmek istiyorum, biraz farklı e, e, zihniyetlere bürünüp farklı insanlarla tanışıp farklı bir dünyanın içerisinde olup onların enerjisini üzerime alıp biraz e, kafamı boşaltmak istiyorum eylemleri içerisinde görebiliriz Sayın Yay burcu erkeklerini. Yay burcu erkekleri artık e, zaten e, sizin maddi olarak sıkıntınızın büyük bir bölümünün çözüldüğünü e, ve çözülmese bile artık nasıl kazanabileceğinizin, nereden neyi ne şekilde olabileceğini, e, ne, nasıl bir etki ve tepki alacağınızı o kadar çok savaş vermişsiniz ki artık biliyorsunuz kimin ne olduğunu ve kendi bilgileriniz, kendi davranışlarınız, kendi araştırmalarınız doğrultusunda katiyetle karar verdiğiniz o ince çizgide, ince ince aldığınız o kararlar artık o insanlarla konuşmaktan, tartışmaktan ve aynı durumları, aynı olayları sürekli gündeme getirip harmanlamaktan yorulmuş bir yay burcu erkeğinden bahsediyor kartlar. Ya, er, yay burcu erkekleri bu hafta büyük bir ihtimalle siz farklı bir yerde, farklı enerjilerde, farklı yani bulunduğunuz ortamdan çıkmak eylemleri içerisinde bulunup kendinizi farklı bir kadınla tanıştır, tanışmak ve onunla konuşmak, farklı bir etkinliğe gidip orada kendinizi deşarj etmek, farklı enerji boyutlarına geçip, yani farklı enerji boyutlarına geçmekten kastım bir tiyatroya gidip, bir sinemaya gidip farklı bir dünya. Oralar da farklı bir dünya. Hani biz her gün sinemaya giden ya da tiyatroya giden insanlar değiliz sonuçta. Belirli zaman aralıklarında kendimizi böyle e, ayırdığımız zaman gidebileceğimiz yerler. Bu gibi yerlerde kendinizi deşarj etme eylemleri içerisinde bulunabileceğiniz bir haftadan bahsediyor kartlar Yay burcu erkekleri için. Ee, Akrabalar arasında zaten çözülmüş olayların ya da gündeme gelecek bilmediğiniz bir takım olaylar var. Bu olaylar e, su yüzüne çıkmış. Bunlarla ilgili tekrar tekrar üzerine yoğunlaşmak zaten sizi yormuş. Bunların birazcık daha zamana bırakılmasının gerektiğini, sizin şu an farklı boyutlarda, biraz önce de bahsettiğim gibi farklı enerji akımları içerisinde bulunup o enerjilerden şifalanmanız gerektiği hususunda kartlarım yay burcu erkeklerine uyarısını verdi. Sürekli olayların üzerine gitmek, sürekli irtibatta bulunmak, sürekli muhasebe yapmak, sürekli tartışmak, sürekli sizi hasta boyutuna, bedensel ve ruhsal anlamda hastalık boyutuna taşıyacakmış. Taşı, taşır, taşıması da çok olasıymış. Bunun için bu enerjiden, yani tekrar normal yaşantınıza dönebilmek için dediğim gibi farklı enerji akımları içerisinde bulunmanız gerekliymiş. Sayın Yay burcu erkekleri, bunu dikkate alınız lütfen der kartlar Yay burcu erkekleri için. Ağustos'un üçüncü haftasında görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum.